Şehit Polis Memuru Hüseyin Duman için Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Burada düzenlenen törene İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, Vali Tuncay Sonel, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ve diğer protokol mensupları ve vatandaşlar katıldı.
Şehit polis memuru Hüseyin Duman 1 Nisan 1998 yılında Ordu ili Ünye ilçesinde dünyaya geldi. Evli olan meslektaşımız 11 Mayıs 2020 Çarşamba günü Fatih Bulvarı Sultanbeyli Belediyesi önünde dur ihtarına uymayan şüpheli aracı yakalama çalışmaları esnasında meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanmış, kaldırıldığı Sultanbeyli Özel Sayık Hastanesi'nde yapılan tüm uğraşlara rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şehit Polis Memuru Hüseyin Duman'ın cenazesi, Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen cenaze töreninin ardından Ünye Aydıntepe Mahallesi'ndeki aile kabristanlığında toprağa verildi.